on beş Temmuz Demokrasi ve Milli Birlik Günü'nün dokuzuncu yılı kapsamında İstanbul Boğazı'nda tekne korteji düzenlendi. İstanbul Valiliği Koordinasyonu'nda Sahil Güvenlik Marmara ve Boğazlar Bölge Komutanlığı, Kıyı Emniyeti Genel Müdürlüğü ve on beş Temmuz Derneği işbirliğiyle gerçekleştirilen etkinlikte on beş Temmuz şehitleri anıldı. Kortej geçişine her biri bir şehidi temsilen iki yüz elli üç tekne katıldı. Türk bayraklarıyla donatılan tekneler Bebek Koyu, Beşiktaş ve Sarayburnu arasında seyir yaptı. Kıyı Emniyeti Genel Müdürlüğü'ne bağlı Nene Hatun Acil Müdahale Gemisi'nin yanı sıra iki romorkör, üç hızlı tahlisiye botu ve iki rihip bot da kortejde yer aldı. Etkinlik çerçevesinde yaklaşık yetmiş şehit ve gazi yakını da Kaptan İlyas Mert isimli tekneyle korteje eşlik etti. Bebek Koyu'ndan hareket eden teknede bulunan katılımcılar, İstanbul Boğazı'ndan geçişi takip ederek anma etkinliğine katıldı.